Selam herkese. Aa, pil bitiyor. Evet. Neyse ki bu bataryam doluymuş. Az önce kamerayı bir açtım. Direkt batarya boş sinyali verdi. Normalde bırakmam boş bir şekilde ama içinde öyle kalmış. Unutmuşum ben de demek ki. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Tatile gidiyor musunuz? Nerelere gidiyorsunuz? Biz gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere buralardayız. Ee, bizim şu anki iş yoğunluğumuzda tatile çok fazla, yani çok sık bir yerlere gidip gelmemiz çok mümkün olmuyor. Ben de isterim ki yazımın büyük çoğunluğunu bir yerlerde gezerek, işte denize girerek, güneşlenerek, eğlenerek geçireyim ama genelde buralardayız şimdilik. İnşallah o zamanlarda gelecek. Artık havalar çok ısındı. Bugün hatta yirmi yedi yirmi sekiz derece. Neredeyse günün bazı kısımlarında böyle nefes alamayacak kadar sıcaklamaya başladım. Güzel. Şu an için daha bundan bıkmadım henüz. Ama Temmuz'da Afrika sıcakları geliyormuş. Sanırım böyle elli derece hissettiğimiz günler olacakmış falan. Ben e, sosyal medyanın yalancısıyım. Bakalım. Hazır havalarda ısınmışken dedim ki balkonumu artık bir düzenleyeyim. Çünkü e, bizim balkon, bunu defalarca kez söyledim ama bir kez daha söyleyeceğim. Her seferinde çünkü videoya yeni yeni kişiler geliyor. Belki ilk defa bu videoyla beni izliyorsanız. Hatta önce kendimi tanıtayım. Ben Gaye Akbulut. otuzuncu katta oturuyorum. Balkonum felaket rüzgar alıyor. Ee, bu sene biraz sıcak, nem oranı fazla. Geçen sene mesela bu zamanlarda balkon püfür püfür esiyordu. Şu an öyle değil. Şu an e, çok güzel oturmalık, serinlemelik bir ortam. Çok seviyorum balkonumu ama çok az kullanabiliyoruz. Dediğim gibi bu sene geçen seneye nazaran daha e, oturulabilir durumda. O yüzden balkonumu bir dizayn etmek istiyorum. Aslında bu isteğim bir ay, belki bir buçuk ay önceden başladı. Böyle bir şeyler toplamaya başladım. Sipariş falan verdim. Instagram'dan yine çokça paylaştım. Ee, hala beklettim bu arada. <laughs> Onları açmadım, birlikte açarız diye. Bir buçuk aydır falan bekleyen kargolarım var. Ufak tefek bir şeyler aldım. Mesela bir tanesi sallanır koltuk. Bir önceki videomda onu göstermiştim. Ee, onun dışında şöyle bir tane yapay çiçeğim var. Yapay çiçekler aldım çünkü dediğim gibi çok fazla rüzgar aldığı için çiçeklerim orada dayanmıyor. Bir tane lavantam, bir tane de zeytin ağacım var. Bence büyümediler. Öyle gibi geliyor bana yani. Çok rüzgar alıyor, kuruyor, sararıyor falan. Yaşıyorlar bu arada, ölmediler ama zor yaşıyorlar yani. O yüzden ben de yapay çiçekle yeşillendirmek istedim. Bence yeşil ortamlar insanı huzur veriyor. O yüzden olabildiğince çiçekli görmek istiyorum balkonumu. Bu yapay çiçeği yapacağız beraber. Bir tane daha yapay çiçeğim var. Hatta evet, bir tane daha yapay çiçeğim var. Bir tane şöyle yıkanabilir.
Hasır görünümlü, yani şöyle örgü görünümlü bir kilim aldım. Güzel geldi gözüme. Altı şöyle e, nasıl anlatayım bunu size? Dokulu, kaymaz yani. Bu böyle batıyor elinize. Mesela şu an elimi gezdirirken batıyor. Böyle bir şey aldım, yuvarlak. Yakışacağını düşünüyorum. Onun dışında at, açmadığım pardon. Birkaç tane bir şeyim var. Bu zannediyorum ki ışık. Işık derken böyle elektrikli pilli bir şey değil. Tamamen evet solar ışık. E, güneş enerjisiyle yanıyor. Nasıl kullanacağım? Bunlar şöyle bakın. Şu şekilde e, balkonun kenarlarına tutturmayı düşünüyorum. Şu an bizim balkonumuzun kenarında yükseklik var. Evet, hatırladım. Yok muydu acaba diyecektim ama var. Bundan ben dört tane almışım. Dört tane mi almıştım acaba? Nedense sekiz tane aldım gibi hatırlıyorum ama ona bir bakacağım. Bakın. Şöyle altı. Burada da ben. Şöyle takacağız. Buradan ışığı alacak. Burayı da açtığım zaman şurasında şöyle bir pimi var. Görüyorsunuzdur. Şunu çektiğim zaman sanırım dolup ışık verecek. Öyle umut ediyorum en azından. Aa, ama bunu bantlı da yapıştırabiliyorduk. Şöyle vidalar çıktı içinden. Ama çift taraflı bant da yapıştırabiliyorum. Tabii bilin bakalım. Ha, çift taraflı bant da göndermişler. Çift taraflı bandım yok diyecektim ama. İyi ya, içinden kullanabileceğiniz her şey çıkıyor. Çok beğendim bunu. <laughs> İnşallah ışık veriyordur bu arada. Öyle. Bunlar böyle. Onun dışında bir tane masa örtüsü aldım. Keten. Aldığım şeylerin böyle kışın da kullanabileceğim, içeride kullanabileceğim şeyler olmasına özen gösterdim. Çünkü sadece iki aylık bir süreç bizim balkon serüvenimiz. Daha sonrasında çöp olsun istemiyorum çünkü. Çok güzel kokuyor. Bebek kolonyası gibi kokuyor. Şöyle dokusu. Keten. Yani çok uygun fiyatlı bir şey. Muhtemelen yüzde yüz keten değil bu. Çok beğendim şu an. Rengini de beğendim. Ben kendi masamın örtüsüne göre almıştım. Yazın ketene bayılıyorum. Gerçekten. Bir tane de asıl en merak ettiğim şey bu. Bayağı bir büyük bir kutu var. Şuradan açacağız. Bu da şömine. <laughs> Sehpa üstü şömineler var ya, illaki görmüşsünüzdür.
Bununla yakacağız. Beyaz taşlar, dekoratif.
Siz de şöyle alsam bakayım. Evet, böyle görünüyor. Bakıyorum.
Dolu yakıt haznesini ateşi ürün içinden çıkan söndürme çubuğuyla söndürün. Şu söndürme çubuğuymuş anladığım kadarıyla. Şu. Dolu yakıt haznesini yuvasına yerleştirin. Cam yerleri yerine takın. Uzun uçlu bir çakmak veya fırın çakmağıyla yakıt haznesini ateşleyin. Bu bizde yok. Ateş yakarken mümkün olduğunca kendinizi geride tutun. Ateş yanarken ürün gözetim dışı bırakmayın. Çocukları evcil hayvanları ateşten kesinlikle uzak tutun. Ateş yanarken haznenin ürünün üstünü kesinlikle kapatmayın. Yanıcı özellikle olan şeyler bırakmayın. Yanında üflemeyin. Vantilatör benzeri yapay hava akımı falan filan. Klasik ateşle ilgili uyarılar. Hmm.
Evet. Peki bu taşları nereye koyacağız? Güzel oldu. Beğendim. Ama çok pis. Şu fazlalıkları atalım. Ben bunu kendim yakamam. Korkarım. O yüzden Doğukan'la yakacağız büyük ihtimalle. Akşama göstereceğim bunu. Birkaç tane daha taşım kaldı ama bunları da bu yapay çiçeğin şeyine koyacağım. Ay yamuk duruyorsunuz. İyi mi şu an? İyi. Hazır buraları pisletmişken şunu da yapayım. Yapay çiçek yapmayı biliyor musunuz bilmiyorum. Çok basit. Köpükleri alıyorsunuz. Saksının içine köpüğü sıkıştıra sıkıştıra koyuyorsunuz ve çiçeği saplıyorsunuz. Bu kadar. Evet. Yapay çiçeğimiz biraz fazla yapay ama olsun. Balkonda hiç önemli değil. Bence bütün duracaktır. Şimdi size bir before after yapacağım. Before after'ın before'unu yapacağım. Balkonun şimdiki halini bir göstereyim. Şu ellerimi bir yıkayayım önce ama geliyorum.
Balkonun şu anki hali bu şekilde. Aynı zamanda bakayım nereden güzel ışık geliyor diye. Burayı güzelce bir sileceğim. Böyle güzel geliyor. Böyle çekmem lazım muhtemelen. Gürültü de var. Bizim buralarda hep inşaat var bu arada. Neyse. Şimdi e, güzel bir sileceğim hem yerleri hem mobilyaları. Bunları biz kendimiz yapmıştık geçen sene. Ama full böyle yağmurda karda kaldı kışın. O yüzden biraz zarar gördü. Mobilyacı olduğumuz için çok fazla önemsemiyorum böyle şeyleri ama yenisi <laughs> yapılır diye. Aslında yanlış. Bakın lavantalara. Çok güzellerdi ama böyle bazı yerleri kurudu. Ama yaşıyor. Yine böyle yeşil yeşil pıtırcıkları var. Şurada da bir zeytinim var. O da yeşillenmiş birazcık. Ay çok tatlışlar. Bakın bunlar yeni çıkıyor. Minik kuşlar. Neyse başlayalım bir an önce. Bunları böyle yapıştırdım ama oldu mu acaba? Çift taraflı bantla yapıştırdım. Yani anladığım kadarıyla şu kısımdan güneş gelince bunlar şarj olacak ve ışık verecek.
Bugün ışık verir mi bilmiyorum. Yani her şey doğruysa eğer teknik anlamda belki yirmi dört saat falan şarj olması <laughs> gerekiyor olabilir mi? dört tane almıştım ya. Ben ona bakacaktım. dört müydü, iki mi, şey, sekiz mi almıştım diye. Daha bakmadım. <clears throat> Ama tatlı durdular. Eğer güzel ışık verirse böyle iki üç tane daha alabilirim. Devam edelim. Yine rüzgar çıktı. Her şey uçmaya başladı. Şu şey, şu arkadaş, bu arkadaş düşmeye aşırı meraklı. Özellikle benim şuradaki zeytin ağacıma düşmeye meraklı. Onu muhtemelen gündüz bırakamayacağım burada. Şarjım da bitiyor bir yandan. Balkonumun son hali bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Yani umuyorum ki biraz daha esintisiz günlerde burayı kullanabiliriz. Burayı düzenledim ama muhtemelen birazdan <laughs> toplayacağım. Bir tane de video çektim Instagram için, Reels çektim. Görüyorsunuz yani o kadar çok rüzgar alıyor ki hava hala yirmi altı yirmi yedi derece. Aşağılar yanıyor. O açıdan çok güzel burası. Çok beğeniyorum ama işte böyle biraz daha kullanışlı, göze hitap eden şekilde tutamıyorum. Sürekli böyle toparla, işte kullanacağımız zaman geri yay falan. En azından şuraları böyle biraz kapatabilsek falan güzel olur. Neyse, bunu bir daha bir Doğukan'la konuşacağım. Birkaç sefer düşündük ama bir çözüm bulamamıştık. Şimdi böyle bambu hasırlar falan var. Ee, ya da örgü hasır mı denir bilmiyorum tam olarak. Onlardan bir alıp koysak nasıl olur diye bir soracağım. Bakalım. Videonun sonuna geldik artık. Kapatıyorum burada. Umarım beğenmişsinizdir. Hem balkonumu hem videoyu keyifle izlemişsinizdir. Eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka benimle paylaşın lütfen. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.